Bugs Bunny kanalına hoş geldiniz. Warzone serisi tüm hızıyla devam ediyor. Eğer keyif alıyorsanız abone olabilirsiniz. Böylece video çekmeye devam edebilirim. Ayrıca Discord adresime katılarak harika insanlarla oynayabilirsiniz. Linkleri açıklama kısmına bırakıyorum. İyi seyirler.
Ha bak şurada var. Pardon. Şurada.
Alttan gidiyor baba. Onun sikim bu adam. Siktirin çatısınlar abi. Çatısınlar çatısınlar.
Bakıyor kanka buraya bakıyor.
Yere bakıyor bir tanesi.
Aa, adam dönmüş la.
Birini indirmeniz lazım sniper'ları.
Ve
Yukarıdan düştü o.
Halil.
Arkandayım.
Roker'i düşür lan.
Aa.
Testereyi. Çok kötü ıskaladım ya.
Aman koyayım. Ben de çok kötü ıskaladım lan.
Dead Silence bastım. Dead Silence bastım kanka. Sağ yap oyna.
Bakın sola doğru gidiyorlar.
Kırdım la şunu.
Bitirdim onu, düşürdüm onu.
Ben mermim kalmadı ya.
Ali bitirdim onu.
Çok iyi.
İki düşüğüm var.
Yaklaşıyoruz.
Selfie var bunun. Bastım.
Helal.
Asıl sana fuck you. Piç. Geldim.
Drop çekenler var şimdi bak ha.
Gidiyor.
İki indi, iki yukarıda. Geldim, arkandayım Halil.
Asansörden çıkın mı?
Ne olur ne olmaz ya.
Ben denedim.
E, alan gelecek.
Stun var mı?
Bak alan gelecek, yetişemeyeceğiz ona göre.
Halil duydular galiba.
Abi bunların umurlarında ruhları duymuyor. Bas bas.
Nasıl kırılmadı la o?
Kırıldılar.
Aşağıda arabada.
Aa tepeden yedim kanka.
Oha oha.
Yüksek binadan yedim.
İnşallah sağdır.
Hangi yüksek bina?
Sağdaki.
Ben de yedim. Abi nasıl beni görebiliyor ya?
Oğlum geldi mi?
Öyle bakma, öyle bakma. Hayır. Öyle tutma, öyle tutma. Duvara yanaş iyice.
Yat yat yat. Kafana.
İyice yanaş.
Yat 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 yat.
Tamam ben aldım.
Vuracaklar.
Şu armor box atsana kanka ya.
Dur.
Ah. Atıyorum.
At.
Eyvallah.
Kırdım ya.
Düşürdüm.
Şurada adam indi mor. Oynuyorum Yasin'le.
Atladım, atladım ya.
İki drop var abi burada, oynayacaklar, dikkat. Bizim hareket yapmamız lazım seri ya.
elli metre.
İş, iş durumdayım mesela.
Hadi be. Atladı.
Atladılar. Kemal sağlı mı sollu mu elementli?
Aa, bu taraf. Bu büyük ihtimal bunları gösterdi ya.
O binada vardı işte ya.
Bunları gösterdi.
Morda vardı.
kırk altı metre önümüz.
Sağdaki, sağdaki market oynayalım mı?
Alan uzak ya.
Bunlar muhtemelen şuraya atladı. Turuncu da olabilir.
O zaman sollu mu gidelim?
Bak buraya, bak buraya, burada.
Nerede?
Atladı bir daha. Sağa doğru geçti.
Uçtu o. Gitti.
Çektik onu.
Onun hemen sağında var bir tane.
Başka var mı?
Gördüm aynen. Adamını aldı o.
Şeye içeri mi girdi şuraya?
Gelecek.
Aha.
Geldi aynı. Yok yok. Ee, sağda yola doğru gitti.
Tamam.
Şu markete gitti.
Ha, atladı beyler.
Hayır. Burada. Düşük. Drop'un arkasında abi.
Tamam.
Göstermiyor.
Çıkarsa vururuz.
Sağa geçti mi o ya? Sağa geçti galiba. Arkadaşı onu almaya gelebilir.
Arkadaşı var evet. Arkadaşına bakıyor.
Kaldırdı, arkadaşı almaya gelebilir.
Bunun buralarda yok lan.
Gözüküyor mu? Drop'un arkasında yok mu kanka?
Yok.
Aa.
O geçti sağa ya. Oynayalım biz de, yürüyün ya. Tepeden çıkacağım.
Bana bir yerden sniper attı ama.
Var. Yüksek yer.
Atmadım kanka. Önümüzden adam çektiler.
Aa burada.
Arkamıza bakalım da.
Şu sola girek ya.
Hemen yanım bak. Burası.
Oğlum nereye gitti lan bu? Allah Allah. Atladı.
Bir daha var. Atladı. Başka biri sıkıyor.
Sen nereden yiyorsun la? Alan geliyor beyler.
Kanka şunu al.
Onu alamam da dur.
Önümüzde sağda. Kralın orada. Bak.
Bak o zaman kaptan var bir tane.
Siyah bir adam vurdum, bir de lorch vurduk.
Bak bak adam işaretledi bak.
Tamam tamam çıkacak o ya. Geç şunu kafana. Yemedi.
Sağdan çıktı.
Aa çıktı lan.
Armoru yok. Sol gel. Sol sol sol.
İçeri girdi.
Basma la basma la basma la basma la.
Alın abi.
Aldım.
Bu markete oynayabileceğim mi Halil'le?
Bir bas. Hani market oyna da. Arabaya al gel market oyna. yirmi metre bu bina dolu Halil.
Tamam.
Burada. Kırdım onu.
Hop arkadan sniper yedik ha. Çık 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 çık. Düşme geliyoruz.
Burada.
Cam kırıldı.
Lan.
Lan bomba attı. Burada bas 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 diyeceğim. Ananı sikeyim beni bitiriyor herif ya.
Das sein, Alter?
Of. Şaka gibi ya.
Halil hemen önümüzde var kanka. Bu binanın iki arkası evet.
Onun arkasında ya, onun arkasında. Gel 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 seri gel.
Beyler gelin gelin.
Önde adam.
Allah be.
Hop.
Aa.
Halil karşı bina.
Tepemizde var ya. Ananı sikeyim ya. Kırdım. Adam loot yapıyormuş ya. Bir de Claymore koymuş oraya.
Koş koş koş.
Karşı binaya dikkat.
Nerede, nereden bakıyor burası?
Karşı binaya dikkat.
Kemal.
Nereden sıkıyor la?
Karşı bina. Claymore var yukarıda. Helal.
Kanka karşı binayı bitirelim.
Aşağı geldi, aşağı geldi, aşağı geldi. Bir düşük var aşağıda. Bas bas Josie bas. Armordayım ben.
Yani ben bulacağın silahı sikeyim ya.
Bitti.
<laughs>
Oğlum. Çok iyi pompalı.
Halil'i çekmemiz lazım.
Çok güzel la. Hadi la, dolduramadım mı da?
Dolduramadı la.
Ver şu kabloyu da ben oynayayım ya.
Kanka geçtik mi karşıya?
Dur.
Hadi çekelim geçelim de ya.
Şurası bitti mi?
Onlar oynadı zaten size ya.
Maske falan var burada. Bunları alın ya.
Tamam çekmeye gidiyorum o zaman. Gelin beyler.
Beraber gidin beraber.
Ya da ben gideyim hadi. Gelin. Hop. Kanka çekemem. Çekemem.
Siktir o zaman. Gerek yok.
Binadan mı sıkıyor turuncudan?
Evet. Başka market yok mu oğlum?
Adam indi.
Atladı.
Adam indi. Ya çekeceğin de bir şey yok illa ya.
Girle gir alırız ya o da oradan.
Strike'ım var bak. Al strike'ını.
Oğlum öldüm ya.
Orospu ya.
Çıkarsın, maskem var ya.
Daha falan yok.
Yok kanka maske.
Artık yok. Amına koyayım.
Bir daha düştü.
Ama solumuz gelmezse iyi.
Aha kaldım.
Öksürüyor.
Solunda, solundan geliyor.
Oo önüm çok dolu. Önüm önüm önüm. Gördüm gördüm.
Doğru oyna. Strike yok mu?
Hı? Yok.
Onlar attı.
Cem Taşkın.
Öl ölür müyüz amına koyayım?
Hadi la hadi hadi la. Ölmeyiz gel gel.
Ölür müyüz ya? Sak geldi bak, sak geldi dikkat. Niye var Kemal?
Galiba sağında sniper var.
Gel, gelmen lazım.
yedi.
Sağında.
Tutma la o kadar.
Taşın arkası. Sağ. Evet.
Bir daha var.
Bir daha düştü. Üç falan bitirdim burada ya.
Tam karşın kanka. T V. Sağ. Heh.
Abi yok.
Türkmüş bunlar.
Munition açtım.
Kamyona dikkat.
Hay Allah razı olsun.
Bak bak açık açık açık. Abi vereceğim vereceğim şimdi.
Aa gördüm ya.
Cover alın. Geliyor alan. Solu bitirin gidin bence.
Bunu da arkalamamız lazım ya.
İstanbul'dan bir şeyler al.
Ya alırsınız daha onu.
Heh.
Burada.
Tamam.
Bravo.
Ya da
Solunda.
Aa, sol.
Yakın.
Sol gelsin sol.
göremedim. Sağlı gidiyorum.
Nerede lan?
Sniper bakıyor.
Bu soldan attı la.
Önde.
Tam sol attı la.
Hadi be.
Abi nasıl ya?
Sağında sniper bakıyor.
Aa, önümde.
Maskem var ya. Eğer Yasin düşmezse alır seni.
Stun var. Arkadan yiyor. Kemal öyle, Kemal, Kemal.
Hala sıkıyor adam ya. Bekle. Bir gireceğim içeri. Sağlı var ya. Çok yakın şunlar var ya, yaklaştırıcı. Dur tutma burada. Görebilir.
Yapacak bir şey yok. Solda gelsene biraz.
Tam şurada.
Solda geldi.
Bunların şeylerini alın ya kanka. Strike'larını.
Solunda Kemal. Solunda.
Ya. Aga bir salın da oynayalım ya. Var mı lan sniper?
Acele etmeyin, size gelecekler. Size gelecekler.
Şimdi çıkarlar.
Aha.
Abi bakıyorlar. <laughs> Helal lan.
Bir tane düştü. Solunda sniper. Bravo. Sağınıza dikkat edin tekrardan.
Solda kaldı. Abi dört iki üçsünüz ya.
Helal be.
Abi bitsin artık ya. Sağa döndüm.
Sağda bir kişi var.
Bunlar da Türk amına koyayım.
Zamanın var.
Amına kodumun ya.
Stun'ın var.
Kuş yanındakiler ya.
Bravo.
Güzel bir kaldı.
Tek kaldı, tek kaldı. Öksürüyor önünde.
Öksürüyorlar.
Yedi mi?
Hayır. G G.
Oh be.
Helal la.
Nasıl ya?
Uh.
Amına koyayım ne oynadınız la?
Oh
Uh.
Lan ne oynadık lan Kemal?
be.
<laughs>
Ne oynadınız la?
Güzeldi.
Amına kodum Max iyi vuruyor ha.
Aynen Amax güzel ya. Hemen bir Amax yapalım. <laughs>
Bu salak sağdaki ne oynamadı ki size?
Aynen onlar bize vurmadı bak. Manyaklar.
Allah Allah manyaklar ya.
Azıcık kımıldasalar yerlerinden görecekler de oynamadılar.